Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün size Brawl Stars oynuyoruz. Şu an görüyorsunuz. Nani 20. Oh. İlk Mortis'i çıkarttım ama Nani'yi 20 yaptım. Konumumu şuradan. Ah, şimdi. Şu an bir yerlerde olabilirim Türkiye'de. Göstereyim. Türkiye'ye girdim. Ama gözükmüyorum. Onun için 20 yapmam lazım arkadaşlar. 21 işte. 20 yaptım zaten. Hala bekliyorum. Tamam. Şimdi şuradan Nani'ye bakıyoruz. Türkiye'de 475'im. Yokum arkadaşlar ama ben. Hani oğlum çocuk yapı yapmış bir de 15 bin kupa. 24 yapmış. Hayır. Ben senin nasıl? Nani ile bir maç atacağım. Ben güzel oynuyorum zaten Nani ile. Boşu boşuna 20 yapmadık. Hala gelmesini bekliyorum. Artık bayağı oyun kötüleşti. Eskiden El Primo'yu herkes seviyordu. Şimdi hiç kimse sevmiyor diyebiliyorum. Ben çünkü sevmiyorum artık. Yenisini, eskisini sevenler like ve abone atarsınız. Şu duvarlara her zaman vurmayı severim. Gel buraya sen de. Sen de. Herkes her şey efsane çıkartırken ben Nani'yi çıkartıyorum. İşte şanslı hesaplar. Hayır ama bunu sakın göstermeyin. Niye? Çünkü böyle bir ad sakınlıkla koymayın. Bitti. Evet arkadaşlar, kötü oynadığımız belirlendi. Kötü oynuyorum. -5 yedim. -5 yedim olamaz. 509'a düşürttüm. Çok akıllıyım. Onun için artık pusacağım. Pusacağım artık. Nasıl bir alkışlaması? Ha, burada biri var. Öl. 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 Colt. Sanki seni fark etmedim. <laughs> Oradan dışarı çıktığı için öldü. Pusacağım dedim, pusmuyorum. Biraz büyük kasayım. Niye? Çünkü benim görürlerse içeriden ben sıfırla yüklü içimden geçerler.
Uçuk yeter gibi. Bir tane daha şey varsa alacaktım da ortalığa bakıyorum. Hiçbir tane yok. Hepsini almışlar. Çatışıyordum. <laughs> Kendilerinde de almışlar. Her zaman ben öyle yapıyorum. Öldürüyorum onları. Sen de yük toplayacaktın kardeş. Onun yüzünden toplamadıysan ben onu öldüreceğim diyecektim de. Dördüncü olduk. Yük kastım sadece ve yük kasarak dördüncü oldum. Nasıl bir şans artık. Evet. Sonra ne yapabiliriz? Başka? Zaten başka bir kulübe girdim. Evet. Videomda kulüplerden çıkıyorum. Başka şey yok. Bu fiş neye oluyor dersiniz? 8 bitiren ki. Sanki bağlanacaklar arkadan. Şu fantastiklere girmiştim. Ama çıktım neden ve yeniden oyuna çıktı. Nasıl bir silah var artık. Evet, başka ne yapabilirim? Yük toplayacağım yine. Ve az kişi kalacak. Vay be, fikri görüyor musun? <laughs> Vay be, ölüşü göreceğim. İlk kez ölüyorum. Lan oğlum ya. Güzel öldürüyordum ben. -6 yiyorum lan. Yemin et hiç bilmiyorum. Biliyorsun zaten benim ufak katil hesabımı. Şu çocuk da benim arkamda kaldı. Adımı çaldı. Çıkara çıkara ne çıkarttı biliyor musunuz? Frank. Şu da çalmıştı. Şimdi de şey adını unuttum. Crow'u çıkartmıştı. Sonra ne çıkartmıştı bakayım. Tara falan çıkartmıştı. Sonra da bir yaptıktan sonra Piper, Pam ve BB çıkarttı. Zaten bu hesaba artık hiçbir şey çıkmaz. Bugün de iki karakter çıkarttığım için. Bugün şimdi Poco'yu çıkarttım, bir de Barley'i çıkarttım. Şansı. Hala bunlar dururken bana gizemli ve destansı verdi. Allah. Öbür hesaplarımda gale falan var ama hiç nani yok. Evet biliyorsunuz. Başka şeyler de yapabilirim. Bir maç daha atayım. Onu da Mortis'le atayım. Kazanırsam Mortis'e 16 yapacağım. Yapabilirsem inşallah. Ne durmadan inşallah diyorum, bilmiyorum inşallah. <laughs> Yük toplayacağım. 1035 vuruyor yine. 6 vuruşta götürüyorum. Arkadaş oluyorsan ol. Bir de oturuyorsun, senden korktum güle güle. Sana korktuğum için gidiyorum. Ultili olmasaydı gitmeyecektim. Ultili şeyler her zaman benim içimden geçer. Evet, başka yıldır yapıyorum. Bu sesi çok sevdiğim için bu sesi açıyorum. Lan oğlum ya, oyunu 2 yıldır oynuyorum. Ve bir sürü hesap açtım. Sana Caner diye bir hesabım vardı. O da 400 gün falan oynamadı veya 300. Kanka bay bay, güle güle bay bay. Ben senden korktum abi. Abi. Abi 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 Allah'ını seversen vurma. Abi. Abi Allah'ını seversen bana vurma. Abi. Abi. Abi Allah'ını seversen vurma. Ya oğlum uzaktan 782 vuran sana. Bana ne istiyorsun? Ha 8'e geldi. Aa, öleceksin. Öleceksin. Beni de öldürecek. Aa, az önce arkadaş olan kişi bu bende. Korkmaya bile gerek yok. Oğlum döv. Dövelim onu. Hadi döv. Döv. Ben öleceğim. Ben gitmem. Kanka sen gitsen. Ben ortalıkta dolaşayım. Şöyle döneyim. Döneyim ben de. Güzel arkadaş. Canım çok iyi. Bir yerde mantar doğarsa durmadan oraya gideceğim. Zehirler gelince zaten direkt de mantarlar neredeyse. Evet, o kadar da değil. Ben oraya kadar gidemem artık. Yok. Ben zaten dayanamam bundan sonra. Mantarlar yanımda doğarsa dayanırım da. Yanımda doğmuyor. Ortadayım. Ben gidiyorum. Oo, arkadaş olmayacaktın. Abi Dizaver hemen 16 yaptı.
İşte biz de böyle iyi oynuyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Money'i çıkarttım, 20 yaptım. Güzel bir şeydi. Güzel bir sevinç yaşadım şu an. Evet, 16 yaptım sizlerle. Hiçbir karakterimi rütbeden yapamadım. Bir maçta neyle yapsam? Poco'yla. Ben zaten Poco'yla eski hesabımda 20 idi. Evet. Doğru. 20 idi. Oyun beni klanlardan bütün attı ve ben kurtarmaya girince hangi klandasın deyince klan yok dedim. Tekrar konuş. Ben kaç kez dedim bildiğin. Crow vardı. BB yüzünden oldu. Ben artık BB'yi çok sevmiyorum. BB çıktığı gibi oldu ha. Ben kırana kadar 8 kişi kalmıştı. Hop hop. Aa. Tamam. Ebi mi? Öyle bir yok dünyada. Birinci oldum. Kesin birinciyim. Kesin. Biliyorum birinciyim. Kim bana birinci olmayacağımı söylüyor. Öldürün bakın. <laughs> Yalan söylüyorum. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Birinciyim demedim mi? Ve tek. 830 vurdum ve kazandım. Evet. Evet. Abi de brahma. 15 aboneyim. 10 daha abone gelirse bilmiyorum. Usta karakterimi satacağım. Göstereyim mi? O hesapta şöyle dur. Göstereyim. Videoyu durdurup yapacağım çünkü gımalimi görürsünüz ve çalırsınız. Evet arkadaşlar, vereceğim hesap şöyle bir hesap. Göstereyim. Siz diyorsunuz ama 22 rütbeli Rico'su var. 23 rütbeli Primo'su var. Güzel bence. Şuradan da. Evet, siz harcıyorsunuz. Bırakayım. Evet arkadaşlar, vereceğim hesap bu 20 abone olursam söyleyeyim. Yani iki video atacağım. Bir tane de bununla atacağım şimdi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atarsanız 20 abone olursam dediğim gibi 20 abone olursam bu 6000'e yaklaşık hesabı vereceğim. Evet.
Kulübe gir. 99 kulüpte çok şey. Kulübün adı yok. Gördünüz mü? Niye ben ona giremedim? Ya oğlum ya, ne yapayım ben? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Güle güle, bay bay. İnşallah abone atarsınız. Abone olmayanlar inşallah sınavından 90 alır. Abone olanlar 100 alır. Yine iyi. <laughs> Güle güle. İnşallah gününüz güzel geçer. Abone atarsınız. Güle güle. Bay bay. Yine bir video çekeceğim sonra. Hadi çıksana. Tamam. Güle güle. Bay bay.